Stok menüsü altında bulunan stok kartları listesi menüsü, firmamızda bulunan kayıtlarına girmiş olduğumuz ürünlerin listelenmesi içindir. Stok tanıtım kartı menüsü, firmamızda bulunan ürünlerin kaydını oluşturmak içindir. Hızlı stok tanıtım kartı menüsü, ürünlerin tek bir sayfada hızlı süreçte kaydını oluşturabilmek içindir. Hızlı fiyat ve etiketleme menüsü, kayıtları oluşturulan ürünlerin ürüne tanımlanan özel kod, barkod grubu, fiyat kodu, beden grubu ve benzeri bilgilerle stok çağırma işlemini, bunun yanında toplu fiyat etiket yazdırma, toplu fiyat değişikliği ve etiket çıktısının tasarımını yapabilmek içindir. Stok grup tanımları menüsü, programımıza tanıtılan veya tanıtılacak olan stoklarımızı gruplayabilmek, ana veya alt başlık adı altında toparlayabilmek içindir.